Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla sizlerle tekrar beraberiz. Bayağı bir ara vermiştik. Bu aralar gene elimizden geldiği kadar hafta sonları gelip işimizin olmadığı kadar hafta sonları geleceğiz. Çekmeye devam edeceğiz inşallah. Bir tane, iki tane gene kanalı boş bırakmadan, sizleri videosuz bırakmadan elimizden geldiği kadar çekmeye devam edeceğiz. Çok güzel beyaz kostümler var. Geçen de Çorlu Festivali oldu. Ona da gidemedik. Çalışıyorduk.
Kanada mı?
Buradan başlayayım dedim. Kimse yoktu. Burada da oldu.
Erkek.
Yani sadece çekmek değil, maksat fiyat da sormak.
Filocular genelde şey yapıyor, uğraştırıyor bizi. Böyle yaptık. Kanat posta abi.
Mangolar var.
Bak buradakiler, oradakiler posta.
Mülakat var Bursa.
Diğer ırklar bak yan yana.
Sarı Bursalar var.
Posta kuşu. Kanat dediğimiz kuş. Yani kanat posta dediğimiz kuş. Şöyle alayım abi ben sana. Bir saniye.
Tip var. Tip bayağı açık.
Sen biraz acemisin herhalde. <laughs>
Mardinler var. Kırma baskalar var. Alptekin abi, burada bangoların fiyatı ne?
Kanat kuşları. Bak kırmızı var.
Neyse, müşterisi var. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şurada filo kuşları, gene postalar var.
Böyle bir dişimiz var. Kanat kuyruk. Güzel. Kalemli.
Müşterisine de engel olmadan.
Beğendiğin varsa yardımcı olurum abi. Sıkıntı yok. Güzel bir erkek.
Maşallah. Dev gibi bir erkek. Oradakilerin fiyatları ne abi? Şunların yani. Kaçtan başlıyor, kaça kadar?
elliden yüze kadar orası.
Burası elliden yüze kadarmış arkadaşlar. En baştaki o kanat bangolar, Arap bonjuri falan var onlar.
Abi orası da elliden başlıyor. yüz elliye kadar var tane.
En baştaki Arap bangolar, bonjuriler elliden başlıyor, yüz elliye kadarmış. Burada gene bunları da yem yetmez. Mübarekler. Sırf postalar var.
İngilizler var. Çakmaklar hep İngiliz çıkması. Mavi, o. Hep İngiliz. Satamazsam salıyorum buradan. Hiç uğraşmıyorum.
Şu Özbek'ti galiba. Botaşhane mi? Özbek mi?
Ben atıyorum abi. İlk, ilk karşıdan attım. Ha. Ümraniye'den attım. Karşıdan attım. Hiç uğraşmadan.
Cemil abi şu Özbek miydi?
Onda var var.
Ama yumurta yavru da sıkıntı yok.
Özbek miydi bu?
Botaşhane abi.
Botaşhane.
Şurada ileride var bir tane. Başka da yok dişi.
Bu da erkek mi?
Bu erkek abi.
E takım yapsanız abi.
Abi onun cinsi farklı, bunun cinsi farklı ya. O Özbek, bu Botaşhane.
He. Bu ne kadar abi?
üç yüz lira abi. Zaten bundan bulsam
Üreteceğim diyorsun he?
bin beş yüz lira takımı ya. bin beş yüz iki bin lira.
Takım oldu mu öyle? Takım oldu mu bin beş yüz lira.
Abi yüz elli yüz elli istiyorum.
Tane oldu mu üç yüz lira.
Al erkek.
Evet, burada
Direkt Bursa'dan da atarım, hiç uğraşmam. Direkt Bursa'dan da atarım.
Bursa'dan ben de atarım.
Ya ama hiç yolu göstermeden. Bir tur atsın yetiyor.
Sorun yok. Kayseri'ye kadar varım.
Bende de var. Kayseri'de uçmuş var.
Uçmamış. Direkt
iddialı konuşmalar.
Baskaların şimdi şeyleri çıkmış kanki.
Tipler ne kadar Macarlar?
yüz lira.
Takım mı?
Bir şey yok takım değil yavru.
<laughs> Tane yüz lira. Burada da yarışmışlar arkadaşlar. yüz lira, yüz elli lira. Bunlara tane istiyor.
Evet. Postacı. Ne lazım abime? Yavru üç tane var, uçmamış. Mavi çakmak var. İsmail şu yavrular versene.
Bunlar mı yavru?
Yok daha uçmamış. Daha tavan yüzü görmemiş. Uçurtmadım şu.
Burada yine
Beyazlar ne kadar? Şu beyazlar abi yüz lira. Mavi kuyruk yüz lira. Sade mavi kuyruk var.
Sadece.
Sadece mavi kuyruk var.
Siyah kuyruk, mavi değil.
Mavi, bana ben orada mavi. Ben oradan senin fiyatı.
Re- renk bozukluğu var. Şöyle devam edelim. Şuradan da. Vay Eyüp abi, dönekler senin mi?
Abi mi?
Ne kadarmış fiyatları bunların abi?
yüz liradan başlıyor abi.
Tane yüz liradan başlıyor. Baskalar?
kırk lira, elli lira, yüz lira değişiyor abi.
Baskalar da kırk elli lira, yüz lira. Kırmızının renk güzel. Bel azıcık açık, ayaklar kısa. Ama kesmede sıkıntı var. İşte kuşuna göre değişiyor. Şimdi sabuni mesela kafa güzel değil. Ama işte fiyat da ona göre değişiyor. Ayaklar uzun.
On üçe sonu.
Evet buyurun.
Evet, dolapçılar mı var?
Oğlum biraz biraz çeki düzen verin kendinize. Kameraya çıkıyorsunuz. Milyonlar seyredeceksiniz.
<laughs> Yok abi, gene maşallah güzeller.
Yalan mı söylüyorum?
Ne kadar dolapçılar abi?
Dolapçılar elli lira abicim.
Dönüş var mı?
Var. Dönüş var. O dişi, o erkek.
Hala, hala aynı. Geçen sene de aynıydı, bu sene de aynı. Hiç.
Dolapçı öyle abi.
Ben buradayım ben.
Maşallah.
Bunlar takım. Dişi erkek.
Buhara çalışması mı diyorlar bunlar? Enseler, tepeler çok güzel ya.
Vallahi abi ben sabunu seviyorum.
Macar mı oluyor?
Beslesem onları atarım kümese. Niye?
Bir de kumru mu var?
Ya bu abinin kumrusu var.
Ha.
Bu şey ya, tel ya.
Bunlar ne kadar abi böyle takım?
Abi beş yüz lira onlar. Ama pazarlığa açık.
Bunlar böyle beş yüz lira. Çok güzel vermiş maşallah.
İnan dişinin var ya, şuradan bizim berber var arkadaş. Gittim onu biraz şuradan kestirttim. Önünü göremiyordu dişi bak.
Tepeler çok güzel. Zaten belli abi.
Kesik zaten oradan bak.
Ha, belli belli. Tam gözünün olduğu yerde kes.
Çocuğa dedim ki oğlum şurayı kes ki adam önünü görsün. Önünü göremiyor diye.
Yemi yemez.
Aynen.
Maşallah, Allah nazardan saklasın abi. Bereketli olsun inşallah ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siftah yaptık. Bağlıyoruz ama ayaklarsa.
Kelebekler ne kadar abi? Kelebekler. Halis abi. Ke, ke...
İyidir be. Yok neşemiz yok bugün ya.
Niye, ne oldu, hayırdır ya?
Ne bileyim abi, atlatmayalım.
Her hafta olacak diye bir şey de yok. Doğru söylüyorsun. Birisi moralini bozdu mu ondan sonra.
Zaten dört aydır bu bokluk, beş aydır.
Bu yaz çok kötü geçti abi ya. Yani kuşçuluk harbiden de bu yaz.
Yeni fiyatlara alışamadım yine.
Ne fiyatlı bir şey değil ki fiyatlar abi, ne? Gene aynı.
Yemin kilosu olmuş on lira, millet otuz kırk liraya Yazık günah.
Kuş arıyorsun ha. Ne kadar kelebekler tane?
Vallahi elliden başlıyor yüze kadar.
Gene aynı abi. Geçen sene de elli liraydı. kırk elli liraydı. Gene bu sene de aynı. Yani dolar enflasyon kuşlara vurmadı abi. Her şeye vurdu ama kuşlara vurmadı. Lemans posta var. Konya bangoları var.
Sağ olasın.
Yo, onlar öyle görüyor. Pazartesi.
Alacak.
Güle güle besle kardeşim.
Sen dişilere geç kaldın. Dişiler var ya.
Bende bunlardan daha çok var evde. kırk tane var bende bunlar.
Dişilere geç kaldın. Sabah sabah almış.
Bak o çikolata kuyrukları da eş. Bak tepeyleri. Beyazlar. Onlar da hünkârı. Bak şunlar da eş.
Dolapçılar var, hünkârlar var. Sarı baskalar var.
Daha
Şöyle bir göstereyim. Burada gene
Oradan şu Halit abiden bir kutu ayarla istersen. Bak. Ya sen söyle S S abi yok.
Buyur abicim benim.
Sen S S abi yolla.
hmm, beyaz posta paçalı.
Bir tane kutu ver. S S abi yolladı. Yo ondan değil, yukarıda arkadaş.
Adanalılar ikisi tabii. Serkan abi bu paçalı posta mı ya? Nasıl bir iş böyle ya?
Ne yok? Paçalı paçalı dişi.
Paçalı posta.
Posta abi o. Posta dişi paçalı. Sen ne diyorsun? Yarışı kupa alıyor be.
Biliyorum ya, gördüm.
Marco'nun kuşlarını gör.
Mar e, Marco'nunkileri gördüm ya.
Ya. Mardin gibi. Kupa almış kupa.
İlk de, ilk defa gördüm ama paçalı bir baktım.
Yok bu ilk defa yok. Onlar çok eski. Neci Ercan'da aynı varsı var. Küçükköy Neci Ercan abi diye gir Facebook'ta. Adam şampiyonlar şampiyonu.
Neco'yu bil, Neco'yu biliyorum.
Neci Ercan.
Ne kadar abi bunlar böyle?
Bunlar ucuz ya. Takımı altmış lira yetmiş lira.
Takım altmış yetmiş. Marco abi de gördüm. Marco'ya gidemedik bir türlü. Çekmek nasip olmadı ya. Ama güzel güzel yer yaptı. Buradaki yeri çok güzel oldu ya. Bu dolapçı mı o Serkan abi, Bursa mı? Beyaz.
Dönek diye almışlar. Ne dönek ne Bursa. kırk melez dişi.
Böyle ipnemsi puştumsi gibi bir şey. <laughs>
Uçtuğu zaman ya dönecek ya takla atacak ya da patates gibi uçacak abi.
Şu kelebek güzelmiş, bu karabaş.
Karabaşlar güzel, ikisi de güzel.
He, burada ta- takılmış onlar aynen.
İkisi de güzel abi. Bu erkeği, bu dişisi. Dişi ondan daha güzel.
Aynen.
Muazzam.
Ne kadar abi bunlar?
Takım beş yüz lira istiyoruz onlara. üç yüz elli verdiler, vermedim.
Maşallah.
İyidir abicim, mesele sormalı. Allah şükürler olsun abicim ya. Bunlar Mardinler uç, uçuş. Çerez vardılar, çerez fiyat.
Ne kadar çerez?
Tane yirmi beş otuz. yirmi, yirmi beş otuz.
Şuraya bak.
Tane öyle.
Şuraya bak, miskiler.
Kuş güzel otuz lira. Çift.
otuz lira.
Dişi.
Aynen dişi. Buradaki baskaları ne kadar diyeyim Serkan abi? Kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor?
elli liraya var, yüz liraya var.
elliden başlıyor yukarı doğru.
En hesaplısı yüz, yüz, en hesaplısı elli lira, en pahalısı yüz lira abi.
Heh, buradakiler. Sen de fazla şey yapma, müşterim var orada, bak abi.
Bugün ucuz onlar. Pahalılarını getirmedim, ucuzları getirdim. Bugün hep bütün ucuz kuşları getirdim bugün. Ne kadar ucuz varsa doldurdum getirdim.
Gördüm, paylaşmışsın, onlar hiçbiri yok zaten.
Bugün bugün çok değişiklik yaptım. Bugün ölü kuşlar getirdim. Çerez para.
Bak bakalım nasıl olacak bu hafta he?
Karga fiyatına kuş getirdim. He, bugün öyle yaptım birader.
Bir bildiğim vardır.
Haftaya sağ olursak, yaşarsak haftaya kaliteler.
Gördüm, paylaşmışsın zaten, hiçbiri yok burada. Şurada ne var bir bakalım arkadaşlar burada.
Bak bana. dokuz Kasım çarşamba günü gel beni çek. Gel. Otogar Derneği devir aldım. Gel oraya beni orada çek.
Otogarı mı aldın?
Otogar Dernek benim oldu artık.
Hadi canım.
Gel açılıştır açılışı gör. Böyle çek yani açılışı çek. Nasıl olacak bakayım. Bir izdiham gibi böyle.
Dokuzunda.
Eşi dostu gör yani orada.
Dokuzunda mı?
Bir de kuş nasıl satacakmışım bunu gör.
Do
Sana birkaç yerde mezat sunmayacağım, dinlendireceğim sesi. Bak orada bir de çek. Nasıl gidiyor gör.
İlk on, on, on kişi erken gelen on kişiye de on takım kuş verecek. Her gelen kişiye birer takım kuş.
Sen gel gör.
Hediye edeceğim. Otogarı biliyorum. Yeri de çok güzel. Önceki yerinde otopark sıkıntısı vardı.
Bir çek beni de millet izlesin. Bir on bin kişi görsün orada bizi.
İnşallah. Dokuzunda mı?
Ayın dokuzunda dokuz Kasım. dokuz Kasım çarşamba günü oradayım. Allah nasip ederse.
Çalışmıyorsam mutlaka geleceğim.
İnşallah.
İnşallah çalışmıyorum. Bakmadım da.
Çarşamba günü gelip cumartesi günü gel.
Hangi gün çalışmıyorsam geleceğim.
Bir, bir sonraki mezat cumartesi günü o, o gün de güzel olur.
Otogarı biliyorum yani.
Çarşamba günü, cuma, çarşamba günü gelemeyenler cumartesi günü gelir.
Ye- yeri yeri çok güzel. İnşallah abi.
Çoğu kişi cumartesi açılış yapıyor da ben çarşamba günü yapacağım.
Hafta içi yapacağım.
Bir kere ağzımızdan çarşamba çıktı.
Arkadaşlar otogarı devralmış Serkan abi. Otogarın yeri de çok güzel. Tam Esenler, Esenler otogarının yanında.
Çarşamba çarşambalı. Çarşamba çarşamba.
Yer olarak da çok güzel. Araç park etme yeri de var. Otopark sıkıntısı da yok orada. Daha önceki yerinde vardı. Çarşamba diyor dokuzunda. Bunun sahibi yok. Bu Arapları da soracaktım ama.
Sağ olasın.
Eğer dokuzunda çalışmıyor olursak mutlaka gideceğim Serkan abiye. Soracağız bakalım inşallah. Birinci bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kuşları getir.